Karanlık odam, sensiz bir günüm daha. Umutsuzca sarılmışım kaleme kağıda. Umutsuzluğumu yazıyorum ulan ben bugün bu satırlara. Şeker yatmış gibiyim, duramıyorum. Dayı bak, ben bugün çok farklı yazıyorum. Daha kaç kadeh kalkacak adına ulan Allahsız. Kaşarlaşmış ruhlara. İbret olsun bu şiirim dinsiz imansızlara. Dört satırla biter mi ulan bu yaşantı? Kusura bakmayın, henüz bir şey yazılmadı. Çok olmuştu değil mi kağıda kaleme küseli? Lakin dayım yazmamı istedi. Kırdım ulan alayınızın kalemini. Bir çakmak sesi değil mi oğlum yeşili beyazı döndüren? Bir insan değil mi oğlum ölüyü mezara gömdüren? Bir şair değil mi bu satırları dile getiren? Bir orospu çocuğu değil miydi hayatımızı siken? Uzak tutun kalemi kağıdı benden, daha fazla ileriye gidemem. Bunlar benim yazdıklarım, okuduklarım, iyi düşün. Bir de vardır yazmadıklarım. Umudumu kesmişim ben hayattan. Bu satırlardan sonra bir daha da yazmam. Farklı değil mi bu şiir? Güzelliğini anlatmıyor, kahpeliğini anlatıyor. Şaşırdın mı? Merak etme, sen de şaşırttın. Benden sonra bir başkasına gidişin, ölüm fermanıma evet deyişin gibi bir şeydi. Dinleyeceksin eminim, saçmaladığımı da söyleyeceksin. Ama bilmeni isterim, benim yaşamadığım mutluluğu kralına da yaşatmam. Alacaklıyım ulan ben bu hayattan. Özgürlüğü masum yüzlü çocukların gülücüklerinde, öfkeyi ise anaların gözyaşlarında tanıdım. Adaleti şatafatlı gecelerde, kadeh seslerinde, çakalların cebinde, sazın telinde, şairin kaleminde gördüm. Yarınlar umut olsun, sıradaki şarkımızın adı yaşam olsun. Bu satırlarım sana en incesinde koysun. Sen bu yollarda henüz toysun. Sizin bildikleriniz kadar bizim sildiklerimiz var. Sizin kazandıklarınız kadar bizim kaybettiklerimiz var. İnşallah bu satırlarım senin canını yakar. Şayet bu dakikadan sonra aşk bizi bozar. Açarız üç tane biramızı, sararız bir de cigaramızı. Siz kendi toz pembe hayatınıza, biz kendi karanlık dünyamıza. Sakın ha sakın, sen de saçmaladığımı sanma dostum. Bu yazdıklarım, bu okuduklarım benim hayatımdan alıntılarım. Bugün burada yazıyorsa bu deli şair, unutma dostum, unutma. Bu yazılanlar hayata dair.